Muratçım bu armut ağacı. Bak görüyorsun. Ha böyle yaprakları tek tek ben sana söylemek istiyorum abi. Böyle. Bu armut ağacı. Ha böyle. Ha, toprağı da bu. Toprağı bol olsun. Aha, şimdi Muratcığım gelelim şunu şey şunları. Bunlar da bu da kiraz ağacı. Toprağı aynı toprağı, değişen bir şey yok. Ama işte meyve vermiyor. Sıkıntı burada. Ya meyve veriyor da aslında şey meyveler hepsi dökülüyor ya. Aa, Muratcığım. Bu da fişne ağacı. Ha, bu da fişne. Bak. Bu da fişne. Heh. Böyle. Ha böyle Murat. Bir de şurada iki tane var, o da kayısı ağacı. Ha bu armut zaten. Biraz önce söylediğim gibi.